Evet, şimdi tabii 19. yüzyıl İstanbul'u dedik yapay zekaya. Neden 19. yüzyıl? 18. yüzyılın sonundan itibaren 20. yüzyıl başına kadar. Nasıl bir İstanbul hayal ederdik diye sorduk. Bir görüntü gelecek, bir klip gelecek şimdi ekranlarınıza. Yapay zeka bazen abartıyor, bazen değil.
Evet.
Yani işte kontrol edemezseniz, doğru eğer giriş cümleleri bulmazsanız çok ciddi sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz.
Doğru.
Şimdi acaba sizin gözünüzde canlandırdığınız 1900'lü yıllar diyelim. İstanbul'u böyle midir?
Şu an böyle. Yani semtine göre tabii.
Her şey yolunda şu anda.
Şu an her şey yolunda.
Tabii.
Pera için, Galata için öyle. Kapalı çarşı böyle olabilirdi.
Tabii çok geniş çerçeveler almamış ki o da hataya düşeceği endişesi.
Tahterevalli.
Ama şimdi mesela yavaş yavaş sokaklarda dolaşıyor.
Muhtemelen.
Yani evet 20.
Yok.
yüzyıl başlarına doğru diyor, yavaş yavaş geliyoruz diyor.
Doğru.
Gemiler, kalyonlar. Burada camiler tabii biraz...
Tabii biraz Taksim Camii'ni alıp böyle bir şey yapmış.
<laughs> Evet.
Farklılaştırmış. Ama bu mesela evet. Yani doğru.
Yani gözümüzün önünde, hayalimizde canlandırdığımızla gözümüz önünde duran farklı muhakkak ki.
Şirketi Hayriye vapurları.
Şimdi bu
Özellikle bu işte yine Eminönü, Galata, Beyoğlu için doğru görüntüler. Çünkü çok batılı var.
yani çok etnili, evet çok etnili, çok kültürlü bir şey, kozmopolit bir şehir.
Kesinlikle. Ve çok çok alfabeli. Yani mesela o dönemin eczane reçeteleri var. 4 dil, 5 dil, 5 alfabede falan. Tabelalar hakeza aynı şekilde.
Evet, bu hadi çocukları tamam, evet.
Yani bu Polonya'da olabilir. Herhangi bir yerde olabilir.
Tabii, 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 tabii.
Evet. Yani.
Yapay zeka buraya kadar uğraşmış.
Evet.
Hani emeğine sağlık diyeceğiz ama <laughs> yani
Emeğine sağlık. Teşekkür ederiz. Yine güzel bir fikir vermiş yani şu sahneler bayağı bir andırıyor.
evet az çok. Peki ne dersiniz? Yani İstanbul aslında dünya başkentleri arasında, şimdi mesela Şam'da geçmişine bakınca çok yani uzun soluklu
Tabii. Dünyada insan hayatının kesintisiz en uzun olduğu şehir.
değil mi? Mesela Şam'ı o yüzden hani örnek özellikle verdim. Ama İstanbul'un hikayesi biraz daha farklı. Şöyle çok farklı uygarlıklar diyelim. Yani aslında iki büyük uygarlığın üst üste yığıldığı ama çok etnili, çok kültürlü yapısıyla, yani kozmopolit yapısıyla çok ilginç bir şehir. Öyle ki yani bilim kurgu romanlarına da alıp koysanız hiç yani tuhaf durmayacak.
Durmayacak.
Çünkü dünyanın dört bir tarafından koşup insanların geldiği bir başkentten söz ediyoruz. O yüzden belki çok orijinal değil mi İstanbul?
Hocam kesinlikle bu tespitinizi kuvvetlendirecek bir şey. Mesela Şam'ın ismi işte Şam deriz. Damaskus, Dımaşk Arapçası vesaire.
Evet. Dımaşk.
Ama İstanbul kadar farklı isimler taşıyan başka bir şehir dünyada ben görmedim.
Evet. Evet.
Bir sürü ismi var. Yani Vikinglerin bile burayla bir şeyi var yani, değil mi?
Vikingler herhalde Miklagrad.
İşte Miklagrat.
Evet, Miklagrad.
Miklagrat diyor. İşte Ruslar Çargrad demiş.
Evet.
İşte başkası başka bir şey söylemiş. Nova Roma demiş. Konstantiniye olmuş. Konstantinopolis olmuş. Nova Roma olmuş vesaire. Dersaadet, Baba Ali, Asitane.
Asitane.
Say say bitmiyor. Yani İstanbul'un gerçekten bir dönem İslambol olmuş mesela.
Evet.
Ve bu İslambol adı Osmanlı paralarına da yansımış. Dönem dönem Konstantiniye yerine İslambol adıyla paralar basılmış. Darül Hilafet olmuş. Hilafetin yüce başkenti.
Tabii.
Darül Hilafetül Aliye. Neden bu isim tercih edilmiş? İşte Arap Yarımadası'nda yaşanan ilk isyanlar bastırıldıktan sonra o paralarla bir mesaj verilmiş. Yani hilafetin başkenti halen burasıdır gibi gibi.
Haberiniz olsun.
Haberiniz olsun tabii, onlar bir mektup aslında yani <laughs> gibi. Bu bile işte İstanbul'un dediğiniz gibi o çok kültürel zenginliğini, çok katmanlılığını gösteren, azınlıkları sonra onların mutfakları, yapıları, binaları ile tam böyle bir imparatorluk kenti. Bu özelliğini bugün de bence devam ettiriyor İstanbul yani.
Ben de öyle düşünüyorum. Şimdi tabii İstanbul'da görülmesi gereken 10 Osmanlı eseri şeklinde not almışız. Çok hızlı bir şekilde onları geçelim. Hızlı bir şekilde derken sohbetin içerisinde siz lütfen şuraya bir not koymak istiyorum derseniz.
Hı hı. Tamam hocam.
Bu program böyle tam anlamıyla bir şey yapay zeka katkısıyla sanki görünüyor ama biraz daha bizim az bildiğimiz ya da muhakkak bilmemiz gereken hususlarının da altını çizerek lütfen ilerleyelim.
Evet. Hı. Tamam hocam.
Yani Süleymaniye Camii ve Külliyesi imaret dediniz.
Şimdi burası tabii sadece cami ve bahçesiyle değil, çevresiyle gezildiği zaman çok keyifli olur.
O zaman bir karşılığı var.
Tabii o çünkü hemen bir tık dışında Sinan'ın türbesi var.
Evet, daha güçlü bir karşılığı var. Evet.
Mimar Sinan türbesi var vesaire. Yine oradaki kuru fasulyeciler görülmeli vesaire.
Ah, lezzetleri de soracağım size.
Tam aslında bu imareti anlatan, tabii imareti anlatan güzel bir görüntü.
Evet.
Bakın birçok birim görüyorsunuz caminin dışarısında. Ve hatta tabii
Evet, evet, evet. Sol taraf, evet.
ön tarafta da hazireyi görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Kanuni'nin türbesinin de olduğu, Hürrem Sultan'ın da türbesinin olduğu. Yani insanın doğumdan yaşamına ve ölümüne kadar giden süreçte hayatın merkezinde cami var ve hayatın diğer tüm gerekli olan cüzleri de bunun etrafında oluşturulmuş.
Evet. Olağanüstü güzellikte gerçekten. Bakınca insan hayatına dokunuyor her yönüyle. Ve Topkapı Sarayı, Topkapı Sarayı'nı az önce belirttik.
Belirtmiştik.
Hızlı hızlı geçelim. Sultanahmet Camii hemen arkasından.
Evet, Süleymaniye'yi söyledik.
Doğru.
Sultanahmet Camii dedik. Kapalı Çarşı'yı siz az önce belirttiniz.
Ben zaten en çok onu eklemek istiyordum.
Kapalı Çarşı'yı göreceğiz şimdi.
Şimdi Kapalı Çarşı'yı gezerken tabii bu Nuri Osmaniye kapısı, Kapalı Çarşı'nın en görkemli kapısı. Bu ana caddeden girip öbür uçtan çıkmakla yetinmeyelim. Hemen burada mutlaka Cevahir Bedesteni, Kapalı Çarşı'nın kalbini oluşturan, ilk yani Bizans döneminden kalan Cevahir Bedesteni. Sonra girer girmez bu kapıdan sağda, Nuri Osmaniye kapısından girer girmez hemen birazcık ileride sağda Sandal Bedesteni.
Ha.
Sonra Kürkçüler Han, Zincirli Han, Cebeci Han, Ali Paşa Han. Bu hanları ve bu hanların avlularında böyle adı sanı pek bilinmeyen kafelerde oturup bir çay kahve molası vermek. O hanlar biraz serin de olur, püfür püfür olur. Şimdi Mayıs ayında ağaçların yapraklarının arasından güzel güneş ışıkları da böyle gelir. Bir güzel mola verip mutlaka orada bir çay kahve molası verilmeli diye düşünüyorum.
Bir kapalı çarşı turu öneriyorsunuz muhakkak.
Kesinlikle.
Bundan hanlarıyla beraber.
Ama hanlarıyla beraber. Evet.
Bir de tabii bu girişteki Nuri Osmaniye Camii muhteşemdir. Ben çok beğenirim yani.
Çok.
Çok gerçekten olağanüstü bir mimari eser, mimarlık eseri.
Enfes tabii.
Bir hemen arkasından Rüstem Paşa Camii, küçük ama Çini sanatında zirvede demiş.
Doğru.
Sokak aralarında saklı bir mücevher. Yani Mimar Sinan'ın zarafet anlayışının sembolü Rüstem Paşa Camii.
Kesinlikle. Rüstem Paşa Camii gerçekten bu anlamda Çinileriyle bir Çini müzesi niteliğinde, bir Çini müzesi niteliğinde.
Çini müzesi sanki değil mi? Evet, doğru söylüyorsun.
Bir de gerçekten bulunduğu yer Tahtakale. Orada da çok güzel bir Rüstem Paşa Camii'nin bir başlangıç kabul edip buradan Sirkeci istikametine doğru ya da buradan tam tersi Küçük Pazar istikametine doğru.
Küçük pazara doğru.
Biraz mesela geçtiğiniz zaman burayı üç kıbleli mescit vardır. Küçük Pazar'a doğru.
Evet.
Yani ben dünyada başka üç kıbleli, üç mihraplı pardon, özür dilerim.
Mihrap.
Üç mihraplı başka mescit görmedim, bilmiyorum.
Üç mihrap. Evet, doğru.
Ve onun da bir hikayesi var.
Kısaca
Kısaca caminin banisi kıble şey yaptıktan sonra genişletmek isteniyor. Bir dönem bir şey mihrap Fatih Sultan Mehmet tarafından ekleniyor. Daha sonra yeterli olmuyor. Bir daha genişletilmek isteniyor. Gelininin bahçesini istiyor. Orayı camiye katmak istiyor. Fakat gelini de benim de adımı taşıyacak, benim de hayrım olacak bir mihrap daha eklerseniz vakfederim, bağışlarım diyor.
Bir mihrap daha ekleniyor.
Peki diyorlar, kırmıyorlar. Oluyor ise 3 mihraplı cami.
Üç mihraplı cami.
Yani böyle bir kısa ek. Biraz ilerisinde onun Yavuz Ersinan Mescidi vardır.
Evet.
O da şehrin Fatih Sultan Mehmet'in sır katibi olan, şehrin fethinde çok önemli katkıları olan bir önemli isimdir Yavuz Ersinan. Yani güzel bir küçük pazar turu mutlaka öneririm. Sırtınızı Rüstem Paşa'ya verin ve Küçük Pazar istikametine doğru mutlaka bir keşifte bulunun. Güzel bir gastronomi turu da olur o.
Ayrıca o
Şekerciler, lokumcular vardır orada. İstanbul'un 100 yıllık şekercileri ve lokumcularını görürsünüz orada. Oradan güzel alışverişler yapılabilir.
Küçük pazara doğru.
Küçük Pazar'a doğru.
Tamam.